Egzersiz 7'deyiz arkadaşlar. Past Perfect Tense ile ilgili cümleleri çevireceğiz. Birinci cümleden başlayalım. When I came home, the guests had left. Şimdi arkadaşlar, bağlacın olduğu cümlelerde Türkçe'ye çevirirken her zaman bağlaçtan başlanır cümleye, çeviriye. İster bağlaç buradaki gibi cümle başında olsun, ister ortada olsun fark etmiyor. Çeviriye bağlaçtan başlanır. Neden? Bağlaca bağlı cümle her zaman yan cümledir. Bağlaca bağlı olmayan ana cümledir. Dolayısıyla ana cümleler sonda çevrilir. Neden? Çünkü as solistler sahneye en sonda çıkar. Ana cümle de as solisttir. Şimdi dolayısıyla when I came home'dan başlayacağız. Nasıl çeviririz bunu? When I came home. Eve geldiğimde, evet, the guests had left. Misafirler çıkmıştı. Dikkat edin, had left çıkma eylemi gelme eyleminden daha geçmişte olduğu için had left past perfect tercih edilmiş. Sıralamayı unutmayın. Past perfect simple past'tan daha geçmişte. Gelelim 2'ye. Charlotte had fallen down a lot of times before she learned cycling. Şimdi burada learned ifadesi var, öğrenmek, bir de düşmek ifadesi var. Burada before'dan başlayalım önce. Before she learned cycling, Charlotte bisiklet sürmeyi öğrenmeden önce, evet, had fallen down a lot of times. Pek çok kez düşmüştü. Şimdi burada bir insan önce düşer, pek düşer, kalkar, düşer, kalkar, ondan sonra öğrenir. Dolayısıyla düşme eylemi arkadaşlar öğrenme eyleminden daha geçmişte olduğu için past perfect tercih edilmiş. Gelelim 3'e. The dog had not barked a lot before we chained it. Şimdi burada before'dan başlayacağız yine. Before we chained it ne demek? Köpeği zincirlemeden önce. Evet. Çok havlamamıştı. Havlamama eylemi burada zincirleme eyleminden daha önce. Demek ki zincirleme eylemi olduktan sonra havlama başlamış. Havlamama eylemi demek ki daha önce. O yüzden past perfect'te tercih edilmiş. Tense olarak had not barked ifadesi kullanılmış. Gelelim dördüncü cümleye. Had the lesson started before you arrived? Burada yine soru cümlesi var. Before'dan başlayalım yine. Before you arrived. Siz varmadan önce, evet. Had the lesson started? Ders başlamış mıydı? Bakın dersin başlama eylemi daha da sıralamaya baktığımızda gelme eyleminden daha da geçmişte olduğu için past perfect ile kullanılmış.
Beşinci soruya gelelim. I had seen a big elephant before I visited the zoo. Şimdi burada yine before ifadesi var. Oradan başlayacağız. Hayvanat bahçesini ziyaret etmeden önce, evet, I had seen a big elephant. Büyük bir fil görmüştüm. Demek ki arkadaşlar, fil görme eylemi ziyaret etme eyleminden daha önce gerçekleşmiş burada. O yüzden past perfect tercih edilmiş. Gelelim 6. cümleye. They were tired because they had played basketball. Şimdi demiştik ya, her zaman bağlaçtan başlanır çeviriye diye. Ama arkadaşlar, ortada kullanılan bağlaç önüne noktalı virgül, virgül ya da nokta aldıysa o zaman bağlaçtan başlanır kuralını unutuyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Sırayla. Önce ilk cümle, sonra bağlacın kendisi, ondan sonra ikinci cümle. Dolayısıyla burada ilk cümleden başlayacağız çeviriye. They were tired. Ne demek? Onlar yorgundu. Because öne virgül olduğunda için diye çevrilmez, çünkü diye çevrilir. O zaman onlar yorgundu çünkü they had played basketball. Basketbol oynamışlardı. Burada basketbol oynama eylemi arkadaşlar, yorgun olma eyleminden daha geçmiştir. Çünkü insan önce oynar, ondan sonra yorulur. Gelelim 7. soruya. I had never seen such a nice beach until I went to Kız Kalesi. Until e kadar demektir. Oradan başlayalım yine. Kız Kalesi'ne gidene kadar, until I went to Kız Kalesi, Kız Kalesi'ne gidene kadar I had never seen such a nice beach. Böyle güzel bir sahil görmemiştim şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Yine burada görmeme eylemi daha da geçmişte olduğu için onu past perfect'le vermişler. Gelelim 8. cümleye. When Hannah was born, I had been a teacher for 10 years. Şimdi when'den başlayacağız. Bağlaca bağlı cümleden. Ne diyor? Hannah doğduğunda I had been a teacher for 10 years. Ben 10 yıllık öğretmendim. Demek ki 10 yıllık öğretmenlik yapmış, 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 yapmış. 10. yılda Hannah doğmuş. Dolayısıyla öğretmenlik yapma eylemi Hannah'nın doğumundan daha da geçmişti. O yüzden past perfect tercih edilmiş. Gelelim 9. cümleye. We had had that car for 10 years before it broke down. Şimdi burada before bağlaç, ondan başlayacağız yine. Bozulmadan önce, evet. We had had that car for 10 years. Bu araba 10 yıl bizimdi. 10 yıl boyunca o arabaya sahip olduk demek istiyor. Dolayısıyla bozulma olayı başlayınca biz herhalde elden çıkarmışız. Dolayısıyla 10 yıllık sahip olma eylemimiz bozulma eyleminden daha geçmişti. Burada past perfect, present perfect'in past dengi olarak kullanılmış. Son cümleye gelelim. Emma was excited because she hadn't seen a play before. Because'lu ikinci cümle oldu bu.
Arkadaşlar ne demiştik? Eğer ortada kullanılan bağlaç önüne virgül aldıysa o zaman cümleleri sırayla çevireceğiz. Yani önce birinci cümle, sonra bağlacın kendisi, sonra ikinci cümle. Dolayısıyla burada Emma was excited cümlesinden başlayacağız. Emma was excited, Emma heyecanlıydı because, çünkü she hadn't seen a play before, daha önce oyun izlememişti şeklinde çevirebiliriz. Evet arkadaşlar, böylelikle bu egzersizi de tamamlamış olduk.